Bu daha da giderek artacak. Halbuki on tane Ahmet Maranki olsa biz Türkiye'de çok şey değiştirdik. Öyle olmasaydı sizin de buyurduğunuz gibi üç ayda Ahmet Maranki hangi kanaldaysa yüzde kırk izlenirlik kazanılıyor.
Evet.
Demek ki buradan yetkililere sesleniyorum bakın. Lütfen bu ülkede Ahmet Marankilerin sayısını arttırın. yirmi olsun, otuz olsun, bunlar elçilerimiz olsun. Anadolu'nun bağrına gitsinler, Avrupa'ya gelsinler. Milyonlarca burada soydaşımız var. Bu hizmetlerin yapılması lazım. Büyükelçiliklerdeki ateşeler, müşavirler ne yapıyor? Şimdi bunlar çok önemli. Ahmet Maranki konferans verecek pazar gün. X cami diyor ki kardeşim bizi rahatsız etmeyin, bu camide verilmiyor. Şu camide demiyor. Buradan değerli dostum Bardakoğlu'na sesleniyorum. Buradaki müşavirler rahatsız oluyorlar bizim bu konferansları vermemizden. Büyük sıkıntı duyuyorlar. Bunlar niçin burada duyuyorlar? Hangi dengeleri koruyorlar? Size bir rapor halinde de bunu sunmak istiyorum. Camiler ticarethaneye mi dönüyor burada acaba? Bunlar çok önemli.
Oraya girelim hocam. Avrupalı Türklerin sorunlarına ayrı girelim. Aslında belki konu oraya getirdi, belki gelmesi gerekiyor, onu bilmiyorum. Ama ben öncelikle kitabın ortasından girdik ama biraz başına dönelim. İçeriye dönelim. İnsanlar kozmik deyince aslında birçok kişi tam anlamıyor. Siz dinledikten sonra he diyor, kozmik ilim buymuş diyor. Kozmik ilim nedir? İnsanlar kozmik ilimi nasıl tanımalılar? Ekranı başında şu anda izleyenler.
Evet. Remzi Bey güzel bir soru. Ee, hızlı bir girişten sonra sakin sakin şöyle biraz şeyler anlatalım.
Hocam vaktimiz var.
Çatı. Evet.
Gecenin, gecenin sabahı var.
<clears throat>
Hiç merak etmeyin. Rahat olun.
Evet, biz burada üç dört saatlik programlar yaptık. İnşallah yine bu milletimiz için çok şey de yapmak boynumuzun borcu, bugünler için varız. Tabii kozmik bilim deyince çok önemli. Kozmik bilim aslında modern bilimin içinde bir cüz. Yani kainat demektir kozmos, biliyorsunuz. Şimdi kozmik bilim dediğimizde bakın, kozmosda ayın, yıldızın, güneşin insana tesiri vardır Remzi Bey. Suların insana tesiri vardır. Kürler, termaller biliyorsunuz. İnsan neslini kurtarabilecek şeyler.
Burç dediğimiz olaylar da zaten
Kesinlikle bunlar hakikattir ama fala dönüştürülmüş. Bir insan yıldızını bilsin, burcunu bilsin, onun rengini bilsin, kokusunu bilsin, taşını bilsin, üç harflisini bilsin. Biraz daha ileri gidelim. Türkiye'de bu gündemi de oluşturuyorum yavaş yavaş artık.
yıldıznameye doğru diyorsun.
Evet, oluşturuyorum. Bunlar bilimdir, astrolojidir, astronomidir. Bugün Urfa'da, Harran'da astronomi üniversiteleri, Kastamonu'da, ben Kastamonu İnebolu'yum, astronomi üniversiteleri vardı. Türkiye'de bunlar kaldırıldı. Şimdi izafi matematik görüyoruz. İnsan neslinin aklının neye ettiği belli değil. İşte şu taktığınız taşın özelliği vardır, şeklinin özelliği vardır. Minarenin sivriliğinin özelliği vardır.
Yusuf'un kokusunu duyuyorum derken kokularla bir şeylerin taşındığının işareti veriliyor. Belkıs'ın tahtını taşıyanlar olmuştur. Bunlar nedir? Kim konuşuyor bunları? İşte kozmik bilim bunları araştırıyor. Kozmik bilim ayın dünyadaki çekim kuvvetiyle, medcezirle suları çekip ittiğini ve bu dünyada yaşayan ağaçların bile kesim zamanı vardı eskiden. Suların çekilip itildiği vakitte ağaçlar kesilmezse o ağaçlar uzun ömürlü olmazdı. Hangi orman fakültesinde, Türkiye'deki orman fakültelerine sesleniyorum. Orman bölge müdürlüklerine sesleniyorum. Değerli dostum Osman Kahveci, Orman Genel Müdürü. Acaba hangi orman araştırmalarında, çalışmalarında, ağaç kesiminde ağaçtaki suyun çekimine göre kesim yapılıyor? Bunlar yok artık. İşte gidin Amerika'da, Florida'da ben doktora üstü yaptım. Bitki genleri üzerine çalışmalarım var. Okyanusta on beş kilometre suların ayın kaybolmasıyla geri gittiğini, gelmesiyle on beş kilometre geldiğini görüyoruz. İşte ay dünyamızda bir çekim kuvveti oluşturuyor Remzi Bey. Bedenimiz de içinde su kanalları var. Kanlar var, lenf var, sinirler var. İşte bu suları da çekip itme var ve buradan bir beden temizliği dediğimiz arınma programı yapıyoruz. Bu bilimden istifade ederek on yaş gençleyip ölümcül hastalıklardan kurtulmanın formüllerini ortaya koyuyoruz. Programımızın sonunda müjde verelim. İnsanımıza bu on beş dakika on yaş gençleşme, başta kanser olmak üzere hepatit B C ki Avrupa'da çok yaygın, kısırlık bilhassa çok çok önemli, kalp damar rahatsızlıkları bilhassa şekerden nasıl geri dönülür?
Evet.
Menopoz şimdi sekiz yaşında adet görüyor genç kızlarımız. Bakın bu çok önemli. on sekiz yaşında menopoza giren kızlarımız var. İşte bütün bunlardan korunmanın yolları bel fıtığı, boyun fıtığı, M S'tir bilhassa. Avrupa'da kas hastalıkları çok yaygın.
Evet.
Romatizmal hastalıklar çok yaygın. A L S'dir, H L L'dir. Bakın bunların hepsi mesela pek çok daha böyle harfsel hastalıklar var. Bunlardan kurtulmanın yolu işte bu aydaki dünyamıza etkisiyle suları çekip itmesi, Muhammedi dinde olan on üç, on dört, on beş oruçlarıyla bağlayarak kırk günlük riyazatın uygulanmasıyla insan neslinin kurtuluşuna bir kapı açılabilir. İşte kozmik bilim, kozmik bilimin bir paylaştığı konu bu.
Kozmik ilim bu mu?
Bunun dışında yüz yirmi dört bin çeşit nebatat var dünyamızda. Bunları inekler yesin diye mi yarattı Allah? Neden kimya ile boğuşuyoruz bugün? Neden? Neden bugün bir sarı kantaronla kimyonu, İbn Sina diyor ki Fittül tıbbında sarı kantaron ve kimyonla delihaneleri boşaltırdık diyor. Neden biz kimyevi ilaçlar kullanıyoruz? Alın bunu bir deneyin. Hangi üniversitemiz, hangi tıp fakültemiz bunları araştırdı? Bunları Avrupa'dan söylemek istiyorum. Türkiye'den Özbekistan, Kazakistan'a kadar bu sözlerimiz dinleniliyor. Ama bazıları vurdum duymaz. Erkeği elinde tutanlar, Devletin koltuğuna oturanlar bunları hiç dinlemiyorlar Remzi Bey.
Hocam zaten Bardakoğlu'ndan başladık mesaja, kahveci, şimdi gidiyoruz başbakana doğru.
İşte biz bunları dinleteceğiz. Gideceğiz.
Mesajlar tek tek yerini buluyor.
Kesinlikle. Bizim arkamızda da güçlerimiz var.
Şimdi şimdi
Devletimizin değerli yetkilileri de diyor ki, sayın hocam konuş yanındayız diyorlar. Biz buradan böyle zuhurattan konuşmuyoruz. İlim fen noktasında bu kainat nasıl idare olunur bunu anlatmaya çalışıyoruz.
şimdi hocam ben empatik olmak istiyorum. Seyircinin yerine koyuyorum kendimi. Yani seyirciye buradan, çünkü bugüne kadar aslında sizin nasıl ki olduğunuz sahada konuşulmayanlar bunları konuşmadılarsa bizim sahamızda da farklı olmadı. Vermek istenilenler verildi, verilmek istenmeyenler verilmedi, ekrana çıkarılmadı. Şimdi ben programın sonunda benim seyircim şunu demeli bana bugün. Ya ateş çemberinde öyle şeyler konuşuldu ki hanım şunu uygulayın bunu yapalım. Şimdi kozmik ilme bir tanım aslında girdiniz fakat çok genel girdiniz.
Daha yarısına gelmedik.
Yani bunu kısım kısım gidersek. Şimdi kozmik ilim ay dedik. Ayın insanlar üzerinde kainat üzerinde etkisi dedik. Fakat insanın önce bir insanımızdaki kozmik ilime göre problemleri teşhis etsek. Avrupalı Türklerden başlasak. En çok önümüze çıkan problemler, karşılaştığımız bizim yani Türklerin genetik hastalık haritası diyelim. Neler var?
Evet.
Yani sizin aslında sizin çıktığınız bu yolda neyle mücadele ediyorsunuz siz?
Evet, kesinlikle bir kere bizim mücadelemiz tabii ki kozmik bilimin içinde mesela elektromanyetik dalgalar da var. Yani şu an elektromanyetik dalga, dört dakikalık bir cep telefonu konuşmasının in, insan beynini dört derece ısıttığını ve bu ısınmadan dolayı binlerce hücresinin öldüğünü biz konuşmuyoruz. Ekranlarda Remzi Bey bunların hepsini gösteriyoruz. İşte Maranki farkı bu.
Yani dört dakika diyorsunuz.
Bakın burada ikinci dakikada ikinci dakikada lenf sisteminin tamamen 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 bozulduğunu, ki lenf sistemi bozulan, endokrin sistemi bozulan bir sistemin tiroid bölgesinde bu lenfler biliyorsunuz, lenfler biliyorsunuz ne yapıyor?
Evet evet bir saniye ekranı alalım. Alalım. Kameraya çevirelim.
Çok önemli. Mikropları yok ediyor halk dilinde konuşursak.
Evet.
İşte bunlar çok çok önemli burada. İşte bunun gibi biz aklı gözüne inenlere bile bunları gösteriyoruz.
O zaman şöyle diyelim, günde dört dakika.
Evet.
Ha dört dakikayı kırk dakika bir insan konuşsa günde diyorsunuz. O zaman üç beş yılda burada çok ciddi kaymalar olacak.
Kesinlikle şu anda zaten bugünkü hastalıkların sebebi.
Çünkü herkes cep telefonu kullanıyor.
Başta bilhassa kısırlık problemi. Avrupa'da çok yaygın. Bugün gelen bin, bin tane misafirimizin diyelim. Biz kitap imzalıyoruz. Hastalık, biz hekim değiliz. Ama insanlarımız duvara vurmuş artık. Yani doktora bir elini, hastaneye bir elini kaptırmış. Avrupa'da da böyle maalesef. Bugün geldiğimiz nokta, ben diyor devamlı kullanıyorum. sekiz senedir böyleydim. Dik gittim hastaneye. M S'li bugün tekerlek sanayide yirmi kişi geldi. Neden? Biz canlı yayında Türkiye'de bir iki hastamızı çıkarmıştık. Yani üç günde nasıl yürüdüler diye. Kainat eczanesinde bütün bunların formülü var. Çevre ekoloji yine aynı şekilde.
Yani şu anda serbest radikaller havada dolaşıyor. İşte şu an Duisburg bölgesi Almanya'nın sanayi bölgesi biliyorsunuz.
Evet.
Şu anda havadan ne yağıyor yere? Bunu kim biliyor? Bununla alınan nefeste insanlar ne oluyor? İşte kozmik bulum bunu da inceliyor. Yine dediğimiz gibi bunun dışında düşüncenin gücünü inceliyoruz. Kozmik bilimde düşünce, radyo dalgalarıyla beyin kontrolü.
Yani?
Bakın ben Türkiye'de bir program yaptım X kanalda. Yani deşifre programında Aselsan'daki mühendislerin şüpheli ölümlerini anlattım. Genelkurmay açıklama yaptı, araştırıyoruz diye. Çok önemli. Şimdi ben Amerika'da doktora üstü çalışmamda DeBakey'in Güney Kore'deki bir çocuğun gözündeki radyo dalgası göndererek orayı hücreyi uyararak oradaki iltihabın nasıl yok edildiğini, hücresinin çalıştırdığını gören biriyim. Sitelerimde bunlar var. Şimdi bunlar bir ilim. Bugün radyo dalgalarıyla insanlar mangurtlaştırılıyor mu? Nerede bu Saddam'ın dört yüz tane devrim muhafızı, hani Irak'ı koruyacaktı? Hiçbiri çıkmadı. Acaba Apache helikopterleri alçaktan uçtu da yaydığı dalgalarla beyinleri mangurtlaştırdı ve o insanlar inlerinden evine gidip kahve mi içtiler acaba? Şimdi top sesleriyle kendine mi geliyor? Bunları kim araştırmış? Pentagon açıklıyor oradan. Diyor ki Rusya diyor bize dalga gönderiyor, tsunami yapıyor, işte kasırgalar oluşturuyor. Adına da Rita Margarita diye Pentagon açıklıyor.